Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta karakter çıkana kadar buradan kutu açacağız. Büyük kutuyu açacağız. Çıkmazsa videoyu kapatacağız.
Bana biraz yol göstermelisin. Yani bana biraz baba nasihati ver.
Hadi bakalım. Karakter çıkana kadar kutu açma. Hadi başlayalım. Ve bu kazandığımız jetonlarla
Çözümü Babamın olmasıyla
biraz şey yapalım. Rotamı aldım. 8 rütbelik.
sen
Tamam.
aslında
Allah tamam. Şöyle tamam.
şu kan seni birini korkuttuğu gibi korkutuyor mu?
Tam kır onu.
Evet, bana söyle. Scofield onun beni kurtaracağını söyledi.
Tamam. Ha.
İkimizi de.
Tamam.
Tek yapmam gereken bunu ona durdurmak.
Nita var. Şimdi Joker.
Neden değil mi?
Gel. Gel.
Sonunda bunu da
Yok öyle bir şey. Seni keserim. Gel.
bunu sana ne diyor? Kendi elinle evlatlarının sınını öğreneceksin. Şanını evladım, şanını.
Gel. Gel buraya, keserim seni. Gel.
Ve dünyamız ebediyen düzelecek. İlk önce büyülü bir şey sanmıştım.
Gel bakalım. Pro oldum.
Tanrım, oğlumdan değildi.
Gel bakalım. Biraz geliştirdim kendimi.
Artık evladım kendi evladım işte. <laughs> Sen
Haydi gel gel. Gel bakalım. Hadi bakalım. Böyle pırılık olur.
gerçekten şanlı bir şey. Nasıl başa çıkacağımı hiç bilemesem de.
Hello, hello, hello.
İkimiz de aynı durumdayız.
Evet. Şimdi gelelim bakalım.
Oğlumuzu geri almanın yolunu bulmalıyım. Mike'la sana sırtımı dönmemi söylediğinden beri Jacob'ı alt etmeye çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Yemen hapishanesindeyken çerçevelediğim bir plan.
Hadi. Tamam. Yakınımızda kutu var şurada.
Çıkana kadar beklemeliyim.
Onu ben keseceğim.
Her şey düzelene kadar.
Orada kutu var derken arkadan saldıracak.
Şu an
Var. Tamam gel. Sıkıntı yok ha. Gel bakalım. Can olduğuna göre. Hayır hayır hayır.
bir şey bulduğunu söyle.
Gel buraya.
Benim
Canım daha dolmadı.
Rüzgar olması ihtiyacım var.
Hop. Hayır.
Peki ne diyor?
Hayda gitti ya.
Daha henüz bilmiyorum. Ama o kadar sıkı inceliyorum ki çok yakında öğreneceğiz diyebilirim.
Savaş jetonu bitti. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Savaşçı bulu alacakmışım sonra.
Oğlum bu çocuğu seviyor ha.
Gel bakalım.
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum bu yüzden. O adam bir polis dedektifiydi ve bana dedi ki annen ölmüş.
Hello, hello, hello.
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Ama seni güvenli bir yere götüreceğim.
Geldik. Şimdi şuraya.
Sana zarar vermek isteyen o adamlara bulaşamayacak.
Niye bana zarar versinler?
Sebebi seni sevmek.
Evet.
Ve sevdiğin tek kişiye canını yakmak istiyorlar.
Yokum ben.
Anlıyor musun bunu?
Canımı niye yakmak istesinler?
Gel bakalım.
Çünkü hakkında sana söylemediğim şeyler var.
Gel bakalım.
Sana o mektubu bir sebeple getirdim.
Çekiyor mu? Tamam, çekiyor.
Poseidon bana kaynak veya destek olabilecek herkesle yazışmalarımı izliyordu ama nefret ettiklerimle iletişimime izin vermedi.
Gel.
Benimle alakası zaten
Gel bakalım.
Onlara hiç nezaket görmemiş birine nezaket gösterirsen belki şükrandır, hepimiz için bir şey yaparsın.
Gel bakalım.
Yapacağına inanıyorum.
Gel bakalım.
Şimdi sebep de var.
Arkadaşım gittiğinde ben pes eder miyim?
Ve dünyamız sonsuza kadar gizli olacak.
Kaç kaç. Arkadaşım gitti, bir dakika.
Normal gündelik hayattan söz ediyorum.
Geldiklerinde saldıracağım.
Çok uzun zamandır yaşamadığımız bir özgürlüğe kavuşmak.
Lan gel buraya mı?
Ama Poseidon buna izin vermiyor.
Buraya mı? Gücümüz bana mı?
Beni de oğlumu da avucuna aldı.
Hayda.
Ama bizi de
Bir kupa kaybettik.
Anlıyor musun?
Hello, hello, hello.
Nereye varacağını anlıyorum.
Evet.
<laughs> Anlattığın o güzel sıradan hayatı yaşayabilmemizin tek yolu onun canını almak.
Haydi bakalım. Bir sefer yine alalım. Evet.
Şimdilik burada güvende.
Açamadık.
Hello, hello, hello.
Beni açıklayacağıma söz vermiştim.
Çünkü jeton bitti.
Peşimde birilerinin olmasının sebebi biliyorum.
Ondan oynuyor.
Bir eğlenmek istedim ama ben aslında gizli ajan.
Evet. Jetonum bittiği için yapamadım.
Oh, bother.
Gel buraya, gel buraya, tamam.
Weed a mannery.
Gel bakalım. İlla ki pro olacağız lan. Herkes.
Hani arka bahçedeki kale var ya,
Evet. Gel bakalım.
öyle bir yere gitmek iyi gelir değil mi?
Botany for the win.
Kimsenin bilmediği bir yere. Kimsenin seni bulamayacağı. Bak, burası da benim için öyle bir yer.
Geliyor. Evet. Kestik onu da.
Dostum, bana şu yeri gösterir misin Ajan Drake?
Evet.
Ajan Emre Bey, CIA.
Ve 9 rütbe.
Evde köpeğe şahit olduğum için çok üzgünüm.
Tamam. Şimdi kutu aşağı.
Take care of the weed.
Eve gelen o adamlar Korumak için. Baban olduğunu söyleyen de o adamdı.
İnşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Ya bir mi yazdı ya? Bir yazdı.
Yıllar içinde Amerika'yı savunurken düşman kazandım. En kötüsü de bu adamın babanın hatırasına sahip çıkması.
Evet, görüşürüz.